Yedinci sınıf Türkçe dersi konumuz noktalama işaretleri. Evet çocuklar, hatırlarsanız tatile girmeden önce noktalama işaretlerine bir giriş yapmıştık. Nokta, virgül, noktalı virgül, soru işareti, üç nokta bunları işlemiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki nokta. İki nokta kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Kitaplarını hayranlıkla okuduğum yazarlar şunlardır. İki nokta. Dostoyevski, Sabahattin Ali. Biz de bir tane örnek yazalım. Yazarın diğer eserleri iki nokta. Suç ve Ceza, Budala. Diğer maddemiz kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Kendimi tanıtayım. Türkçe öğretmeniyim. Biz de bir örnek yazalım. Zamir iki nokta. Adın yerini tutan sözcüklerdir. Diğer maddemiz edebi eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra konur. Burak, benimle sinemaya gelir misin? Aysu, henüz öğrenemedim. Zeynep, bana yardım eder misin? Örneklerinde olduğu gibi. Diğer maddemiz genel ağ adreslerinde kullanılır. H T T P iki nokta eğik çizgi w w w nokta ö s y m nokta gov nokta t r örneğinde olduğu gibi çocuklar. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. on bölü iki eşittir beş. Biz de bir tane örnek yazalım. otuz bölü üç eşittir on gibi. Arkadaşlar iki nokta ile ilgili dikkat etmemiz gereken iki tane husus var. Bunlardan birincisi, iki noktadan sonra cümle değeri taşımayan sözcükler sıralanacaksa ilk sözcük küçük harfle başlar. Pazardan birçok meyve aldı. Elma, armut, muz. Gördüğünüz gibi cümle değeri taşımadığı için ilk harflerimiz küçük harfle başlıyor. Biz de bir tane örnek yazalım.
En sevdiğim yemekler, iki nokta, pizza, köfte. Diğer maddemiz ise eğer cümle değeri taşıyan bir sözle devam edilirse ilk harf büyük olur. Örneğimize bakalım. Mutluluktan ağzında her gün şu söz dolaşıyor. Öğretmenimi çok seviyorum. Örneğinde olduğu gibi. Biz de bir tane örnek verelim. Birden yanıma gelip sınavda birinci oldum dedi. Örneğinde olduğu gibi arkadaşlar. İki noktadan sonraki noktalamamız ünlem işareti. En bilinen tanımıyla sevinç, korku, acı, şaşma, kıvanç gibi duyguları ifade etmek için cümlenin sonuna konur. Yaşasın, bayram geliyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cümlemizin sonuna ünlem işaretini koyuyoruz. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı vermek istenen sözden hemen sonra parantez içinde ünlem işareti kullanılır. Evet, bu işi bir tek sen yapabilirsin derken burada bir küçümseme, kinaye anlamı olduğu için parantez içinde e, ünlem işaretini koyuyoruz. Biz de bir örnek verecek olursak, bir günde, bir günde bitirirmiş ama vakti yokmuş. Bu örnekte de olduğu gibi arkadaşlar alay, kinaye ve küçümseme anlamı taşıdığı için parantez içinde ünlemimizi yazıyoruz. Diğer maddemiz seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Dur yolcu, ey Türk gençliği örneğinde olduğu gibi. Ünlem işaretine dikkat etmemiz gereken önemli bir bilgi var arkadaşlar. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konacağı gibi cümlenin sonuna da konabilir. Ama kimseye bir şey söyleme derken burada cümlenin sonuna koyduk. Aman kimseye bir şey söyleme derken ünlemimizi koyuyoruz. Ee, cümlemiz büyük harfle başlıyor. Biz de bir tane örnek verelim. Hey, buraya bak. Ünlem. Hey, buraya bak.
Örneklerinde olduğu gibi. Diğer noktalama işaretimiz uzun çizgi. Bir diğer adı konuşma çizgisi. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Buna konuşma çizgisi de denir. Ezgi, neredesin? Örneğinde olduğu gibi. Biz de bir tane örnek yazalım. Öğretmen uyardı. İki nokta. Konuşma çizgimizi çektik. Biraz sessiz olun. Dikkat etmemiz gereken şey, oyunlarda, tiyatro oyunlarında uzun çizgi konuşanın adından sonra da konabilir. Rıfat Bey, konuşma çizgimizi çektik. Noktalama işaretleri önemlidir gibi. Ya da Ayşe Hanım, konuşma çizgimiz, kim gelmiş? Örneğinde olduğu gibi. Uzun çizgiden sonraki noktalamamız kısa çizgi. Kısa çizgi en bilinen tabiriyle satır sonuna sığmayan sözcüklerin sonuna konur. Atalarımız damlaya damlaya göl olur örneğinde olduğu gibi sığmadığı için kısa çizgiyle bölüp alta devam ediyoruz. Yıldızlı bilgimiz. Satır sonunda bölünecek sözcük birleşik adsa sözcük değil hecesine göre bölünür. İlkokul yanlış, ilkokul doğru. Biz de bir tane örnek yazalım. Baş öğretmen. Bu yanlış. Doğrusu baş öğretmen şeklinde olacaktır. Diğer maddemiz satır sonunda veya altındaki satırda tek harf bırakılmaz. Otobüs yanlış, matbaa yanlış, iddia yanlış, ömür yanlış. Evet, satır sonunda kesme işareti kullanılmışsa kısa çizgi kullanılmaz. bin dokuz yüz doksan beşte. Bu kullanım yanlıştır. Hem kesme işareti hem de kısa çizgi kullanamayız. Doğrusu bin dokuz yüz doksan beşte. Sadece kesme işareti kullanarak yapabiliriz. Aynı şekilde Yalova'nın bu kullanım yanlış. Doğrusu Yalova'nın sadece kesme işareti doğru olacaktır. Ara söz veya ara cümleleri göstermek için konur. Tarih kokan şehrimizi, Bursa'yı gezmeye geldik. Burada ara sözde bilgi vermek amacıyla iki tane kısa çizgi arasına cümlemizi yazıyoruz çocuklar. Biz de bir tane örnek verelim.
Küçük bir sürü, sürü hakkında bilgi veriyoruz. Kısa çizgimizi koyduk. Dört inekle birkaç koyun. Kısa çizgi. Köy yolundaydı. Dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için konur. Ömürden, yağmurlu, solgun, neşeli, görgü, durak, kökleri ve ayırmak için kısa çizgi kullanılır. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için konur. Yapmak, gelmek, koşmak, içmek, kaçmak, yazmak örneklerinde olduğu gibi. Bir diğer maddemiz eklerin başına konur. Ler, m, biz de yazalım, den, lık gibi. Heceleri göstermek için kullanılır. Heceleyelim, konuşalım, okuyalım, yazalım. Örneklerinde olduğu gibi. Arasında ve, ile, den, e anlamlarını vermek için sözcükler veya sayılar arasında kullanılır. İngilizce, Almanca sözlük aldım. İzmir, Aydın yolu örneklerinde olduğu gibi. Matematikte çıkarma işareti olarak kullanılır. beş eksi iki eşittir üç, on eksi beş eşittir beş örneğinde olduğu gibi. Evet çocuklar, şimdiki noktalamamız eğik çizgi. Yan yana yazılan mısraların arasına konur. Sevmiyorum suyunda yıkanmamış rüzgarı, dalgaların gözümde tutuyor mavi yeşil derken mısraların arasına eğik çizgi koyuyoruz. Diğer maddemiz, adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. Biz de yazalım bir tane. No yirmi Taksim beş Gazi Emir İzmir örneklerinde olduğu gibi.
Evet. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. sıfır dokuz sıfır yedi iki bin on beş bu tarih hayatımın dönüm noktası oldu. Biz de yazalım. yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Mekmak ekini bu cümleden çıkaramazsın. Ler, lar gibi. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. elli bölü iki eşittir yirmi, yirmi beş işlemini yapınız. otuz bölü on eşittir üç. Genel ağ adreslerinde kullanılır. H T T P iki nokta eğik çizgi w w w nokta sadık uygun nokta com nokta t r örneğinde olduğu gibi arkadaşlar eğik çizgimizi kullanıyoruz. Evet çocuklar, bir diğer noktalamamız tırnak işareti. Başkasına ait alıntı bir sözün başında ve sonunda kullanılır. Mustafa Kemal Atatürk, bütün ümidim gençliktedir demiştir derken söylediği sözü tırnak içine alıyoruz. Biz de bir tane örnek yazalım. Efe iki nokta tırnağımızı açtık. Bu akşam maça gidelim. Tırnağımızı kapattık dedi. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Ahmet zeki bir çocuktu. Biz de bir örnek yazalım. Bu davranış aydınlanmanın, tırnağımızı kapattık, bir koşuludur. Eser adları yazıda tırnak içine alınır. Tolstoy'un Fareler ve İnsanlar adlı kitabını zevkle okudu. Biz de bir örnek yazalım. En son okuduğu kitap, tırnağımızı açtık, Karamazov Kardeşler'di. Yıldızlı bilginize bakalım çocuklar. Tırnak içinde verilen ve yeniden tırnağa alınması gereken ifadeler tek tırnak içine alınır. Annem şiirler arasından en çok Çoban Çeşmesi'ni severim derdi. Şimdi burada tırnağımız olduğu için ekstra bir daha tırnak içinde alacağımız zaman tek tırnak olarak gösteriyoruz örneğimizi. Kesme işareti. Özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Her yaz Samsun'a gidiyoruz örneğinde olduğu gibi. Biz de bir tane örnek yazalım.
Mehmet'e ödev verdim. Örneğinde olduğu gibi özel isme getirilen eklerimiz kesme işaretiyle ayrılıyor. Dikkat etmemiz gereken bir husussa özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce konur arkadaşlar. Yay ayraçtan önce kesme işaretimiz örnekteki gibi koyuluyor. Bir diğer maddemize devam ediyoruz. Sayılara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. bin dokuz yüz on beşte ikiden beşe gibi. Kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. T D K D, T S K'nin, bize bir örnek yazalım. T B M M'nin, T V Y örneklerinde olduğu gibi. Şiirde seslerin ölçü dolayısıyla düştüğünü göstermek için kesme işareti kullanılır. Karacaoğlan. Biz de bir tane yazalım. Ne eyleyim? Örneklerinde olduğu gibi. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için konur. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmıştır. Buraya gelen eklerimiz kesme işaretiyle ayrılmıştır. Başvurular on yedi Aralık'a kadar devam edecekmiş. Kişi adlarından sonra gelen saygı sözlerine getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Timur Bey'e çayı uzatır mısınız? Ahmet Bey'e, Ayşe Hanım'a örneklerinde olduğu gibi. Evet, diğer maddemiz devlet adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Türkiye Cumhuriyeti'nde seyahat özgürlüğü vardır. Osmanlı Devleti'ndeki örneğinde olduğu gibi. Kıta, deniz, nehir, göl, dağ gibi coğrafya ile ilgili yer adları kesme işaretiyle ayrılır. Akdeniz'e yazın gitmek daha güzel olur. Ağrı Dağı'nın, Tuz Gölü'nün, Asya'nın gibi.
Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar kesme işaretiyle ayrılır. Atakan Allah'a canı gönülden dua etti cümlesinde olduğu gibi. Biz de birkaç örnek yazalım. Cebrail'den Zeus'a. Yıldızlı bilgimiz. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Dil Kurumu'na dilekçeyle başvurdum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne derken kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bir tane daha örnek yazalım. Bakanlar Kurulu'nun örneklerinde olduğu gibi. Kesme işaretine dikkat etmemiz gereken bir diğer husus ise özel adlara gelen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Yarenler ile pikniğe gideceğiz cümlesinde lerler çokluk eki olduğu için kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Türkçenin kurallarına hepimiz uymalıyız cümlesinde Türkçe yapım eki ve ondan sonra da gelen ekler olduğu için kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Evet çocuklar, son noktalamamız yay ayraç yani parantez. Cümlenin yapısıyla doğrudan doğruya ilgisi olmayan açıklamalar için kullanılır. Bu şehir yıllar önce gelişmemişti, bana çocukluk yıllarımı hatırlatıyor. Örneğinde olduğu gibi. Biz de bir tane örnek yazalım. Bu yapıt, parantezimizi açtık, aslında başyapıt, parantezi kapattık, tüm kuşaklara aktarılmalı. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Yaşlı kadın ellerini havaya kaldırdı. Soğuk havaları hiç sevmiyorum dedi. Biz de yazalım. Genç adam yavaşça yaklaşır. Parantezi kapattık. Ne oluyor? Soru işareti. Alıntıların aktarıldığı eseri veya yazarı göstermek için kullanılır. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin? Bu mısranın sahibinin parantez içinde Mehmet Akif Ersoy'a ait olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Biz de bir tane örnek yazalım. Türkçem, Türkçem benim ses bayrağım.
Parantez açtık. Mısranın kime ait olduğunu söylüyoruz. Fazıl Hüsnü Dağlarca. Parantezi kapattık. Bir söze alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem işareti yay ayraç içine alınır. Bu şehir oldukça büyükmüş. İki adımda bir ucundan diğerine gidiliyor derken burada bir kinaye anlamı var. Bu kinayeyi de ünlem için, ünlemi parantez içinde gösteriyoruz. Biz de bir tane örnek yazalım. Çok çalışmış, parantezi açtık ama kazanamamış. Evet, bu cümlede de bir kinaye, küçümseme anlamı olduğunu anlıyoruz. Bir bilginin şüpheyle karşılanacağını veya kesin olmadığını göstermek için kullanılan soru işareti yay ayraç içine alınır. Fuzuli'nin bin dört yüz doksan altı yılına doğduğu söyleniyor. Burada soru işareti kesin olmadığını ifade ediyor. Diğer maddemiz, bir yazının maddelerini gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı konur. A, bir, biz de yazalım şu şekilde maddeler, iki derken madde, kapama ayracını bu şekilde kullanıyoruz çocuklar. Matematikte işlem sırasını ve büyüklüklerini belirtmek için kullanılır. Örneğinde olduğu gibi. Evet çocuklar, noktalama işaretleri konumuz burada sona ermiştir. Sizden defterinizdeki pratikleri yapmanızı istiyorum. Okula döndüğümüzde kontrollerini sağlayacağım.